Yunanistan'ın Gümülcine kentine bağlı Kozlukebir Belediyesi tarafından düzenlenen şenliğe gitmek isterken ülkeye giriş yasağı olduğu gerekçesiyle geçişine izin verilmeyen Bursa'nın Merkez Osmangazi İlçesi Belediye Başkanı AK Partili Mustafa Dündar, yapılan girişimler sonucu yasağın kalkması üzerine sınırdan geçiş yaparak şenliğe katıldı.
Biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüldedir. Gönülleri yapmaya geldik. Değerli protokol, saygıdeğer dostlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Konuşmacıların bazıları dünkü bir olaydan bahsettiler. Sizlerin de tabii haberiniz var. Dün akşam bizler Bursa'dan bu etkinliklere katılmak üzere ve ziyaretlerimizi yapmak üzere yola çıktık. Fakat gümrüğe geldiğimizde bir talihsizlikle karşılaştık. Üzüldük. Bir yanlışlık olmuş, bir kayıt düşülmüş Atina tarafından Mustafa Dündar Yunanistan'a giremez diye. Tabii biz döndük fakat araştırdık, baktık. Gerek Türkiye'den, gerek buradan Yunanistan'dan arkadaşlarımız, milletvekilimiz Ahmet Hacı Osman'ın yoğun bir trafiği oldu. Dışişleri Bakanlığımızın bir trafiği oldu. Dışişleri Bakanımızdan müsteşarımıza kadar, Gümülcine Başkonsolosumuza kadar. Tabii bir sorun olmadığı ortaya çıktı ve dün akşam aradılar. Kapılar açık dediler, buyurun gelin. Tabii ki bizler de bu etkinliğe katılmak için, sizlerle birlikte olmak için programları iptal ettik.